Evet, biraz konuşalım. <sighs> Daha erken kalkıp gitmek istiyordum ama dün gece 4'te yattığım için daha erken kalkamadım. Hazırlanıp skate parka gideceğim. Çay yolunda. Böyle küçük rampalar olduğu için orayı sevdim. Umarım düşmem. Sürekli sol kalçamın üstüne düşmekten sıkıldım. Neyse, ondan sonra arkadaşımın kardeşi geliyor şehir dışından. Onunla beraber buz patenine gidiyor. Orada olduğu için güzel bir plan. Bugün full kayacağım yani. 1,5 ay oldu ilk videomu çekeli ve hala yayınlamadım. Aslında sağ ayağım pek vurmuyor ama. Çünkü vurduktan sonra ertesi gün aynı ayakkabıyı giyinemiyorum. Vurmamasını istiyorum ki sürekli Vans giyinelim.
A few moments later.
Bu güneş kreminin de zaten kendine hayrı yok ama insan psikolojik olarak ya yine yakmıyor bu arada. Bence gerçekten engelliyor ama hani güneş ışığının tamamını <laughs> engelliyor olabilir. Yani zararlısı mararlısı hiç ayırt etmeden. Yarım kolluyla çıkacağım. Yanıma sweatshirt alacağım.
Bunlar ne ara çıktı?
Ne?
Bu lastikle yeni mi geldi bunlar?
Onlar yeni. Sana gidince arabayı da gösteririm.
Altı mı sürtmüştü onu? Ama viteste şey yapma da.
Al hızlı. Dur lan. Vurdur vurdur direkt. Yokuştan inerken marşı vur.
Motor da sürüyoruz.
Hayır abi hayır.
Oha.
Gel şuraya, o ayağını şeye daya böyle. Yok, o az önce açı yaptın ya şöyle.
Bir tık kıskanıyorsun gibi geldi.
Hayır, boyum yetmiyor.
Ortaya bırakıyorsun topu her seferinde.
Mükemmel çizgiden bahsetmiyoruz. Topun ortada oluşu da.
Reis, reis. Odaya yeni geldim. Çay demleyip cookie yiyeceğim. Bugün çok eğlendim ya. Gerçekten çok eğlendim. Bugün ne yaptığımdan bahsedeyim. Sabah kalktım ve skate parka gitmek için hazırlandım. Gerçekten kendimle gurur duyuyorum.
Asla kalkamayacağım gibi hissettim. Çünkü dün gece 4'te yattım ama kalktım gittim. Ondan sonra biraz kaydım. Yerler ıslak olduğu için küçük rampalardan kayamadım. Bir tık büyük vardı. Bir gün önce yapamadım. Onu bayağı yaptım da ters tarafını yapamadım yani. Aynı rampanın bir tarafından geliyorum ama diğer tarafından gelemiyorum. Çünkü aynı açıyla kayabileceğim bir yer yok. Biraz hareket denedim. Biraz hava sıcak. Dizlik takınca çok terliyorum. Dizlik takmayınca da rahat kayamıyorum yani. Düşeceğim diye çok korkuyorum. Mesela bugün hiç düşmedim. <laughs> Ama dizliksiz de asla kayamam yani. Çünkü bir kez düştüm ve çok canım acıdı. <laughs> Neyse sonra buz patenine gittim arkadaşlarımla. Bundan sonra cama kampüse geldik. Bizim topluluğun motoru tamir edildi ve onu topluluk odasına yerleştirmek için biraz topluluk odasını topladık. Motoru falan yerleştirdik. Sonra da topluluğumuz yeni polarları gelmişti. Onları aldık arkadaşımızdan. Ne. Bayağı dolu. Sonra bilardo oynamaya gittik. İftara 2 saat falan vardı ve zaman asla geçmiyordu. Ondan sonra bilardo oynadık ve sonra da iftarımızı yaptık. Sohbet muhabbet çok eğlendim ya. Vallahi çok eğlenceliydi. Bir de bugün abi <laughs> ışık böyle çok iyi. Bayağı mutluyum ya. Bunu eskiden oryantilik yaparken MNC kulübündeydim ve o zaman kulüpte 2 tane tişört falan yapılmıştı. Bir tanesini de bana vermişlerdi. Böyle bayağı yardım ediyorsun. Toplum kulübümüzün ablasısın falan. O zaman daha küçükler vardı. Ve üzerinde de kaykay şeyi var. Böyle kaykaylı bir kuru kafa. O zamanlar kaykayla alakalı değildim ama bugün kaykay sürerken gittim ve kendimi çok mutlu hissettim. Neyse ben şimdi bunları yiyip içerken arkadaşlarım Discord'da oraya gitmek istiyorum ama hadi ben gidiyorum.